Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doğal gül suyu yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, malzemelerimiz bu şekilde 500 gram gülümüz var. Arkadaşlar, 2,5 litre suyumuz var ve 1 yemek kaşığı sirkemiz var arkadaşlar. Bu şekilde güllerimizin üzerine geçecek şekilde su ve sirkemizi karıştırdık arkadaşlar. Şimdi bunları 20 dakika bekletip yıkayacağız. Evet arkadaşlar, biz bu şekilde sirkede beklettiğimiz güllerimizi bol suyla yıkadık. Arkadaşlar, şimdi 2,5 litre suyumuzu kontrol bir şekilde ilave ediyoruz. Altını açtık arkadaşlar. Orta ateşte. Arkadaşlar, şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bizim güllerimiz bu şekilde kaynamaya başladı. Arkadaşlar, güllerimiz bütün rengini suya bırakana kadar kaynatmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi güllerimizi bütün rengini saldı. Bu şekilde suyumuz kıpkırmızı oldu arkadaşlar. Şimdi böyle soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bizim güllerimiz soğudu. Şimdi süzgeçten geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kıpkırmızı rengi çıktı, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde biz 3 şişe gül suyumuz çıktı arkadaşlar. Bu şekilde kıpkırmızı oldu. Arkadaşlar, bu yüze tonik olarak da kullanılabilir. Çünkü içinde hiçbir kimyasal yok arkadaşlar. Arkadaşlar, bunu gül suyumuzu yani arkadaşlar bebeklerin cildine dahi uygulayabilirsiniz. O kadar besleyici arkadaşlar. Arkadaşlar, gül suyunun faydaları saymakla bitmez. Araştırabilirsiniz kendiniz. Bu şekilde arkadaşlar biz spreyli olanı yüzümüze tonik yapacağız. Bayramlarda, özel günlerde de bunları kullanacağız arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Hoşçakalın.